Bir
Uygar iki tane
Hadi
tane lahmacun diye
lahmacun
bakayım.
şarkı varmış.
Uygar iki tane lahmacun yersin.
Aa, koyalım bunu. <laughs>
Lahmacunum lahmacun.
Fazlasını yeme, kurban olurum.
Lollipop gibi mi?
Ay Lollipop, Lollipop nasıldı bu arada?
Gülşen'in şarkısı
Gülşen'in şarkısı.
Üf.
efsane olmamış mı?
Bilmiyorum da Gülşen son zamanlarda şey değil mi hani bir? Ne bileyim bir hani Rihanna.
Günde, çok güzel gündemde kalıyor.
Bence de ya.
Rihanna olabilir.
Bence kadın işini çok iyi biliyor ya.
Bu arada çok saygı duyuyorum ama ne bileyim.
Aşırı beğeniyorum ve şarkı sözlerini kendi yazdığı için efsane bence. Saygı duyulası bir kadın.
Kalk ayağa saygı duyalım.
Şimdi Uygar şarkı Uygar şarkısı.
Kalk ayağa. Bir dakikalık saygı duruşu Gülşen için.
<laughs> Yapmışlardı bunu. <laughs>
Tüh, sekiz Mart Kadınlar Günü'nde paylaşsaydık bunu yapardık. <laughs>
Aklım fikrim primde değil mi?
Evet ya, gerçekten.
Evet.
Bir ticaret bir prim.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Özge Oğuz'un YouTube kanalına hoş geldiniz.
Başladı mı? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hadi bak. <laughs> Ne bu? Seda Sayan'la Sabahların Sultanı. <laughs>
Ay bir müzik verin.
Git, git, git. Ardına bak. Bir bacının anatomisi.
Sen kimsin?
<laughs>
<laughs> Erol Köse nerede?
Sen kimsin?
Şokopop
Kimsiniz?
takip edilmiş, e, sevilmiş.
Aa tabii tabii.
Senin karının...
Sevmez miyiz ya?
<laughs>
Buradan, buradan Şokopop'a selamlar.
<laughs> Şaka Popo selamlar gerçekten.
E, ellerinize emeğinize sağlık.
Sevmez miyiz? Ben spor yaparken izliyorum biliyor musun? Çok iyi geliyor böyle alıyorum önüme koyuyorum Şokopop'u.
Ben seninle keşfettim onu ya.
Evet. Ben de ablamla keşfettim. Ablam sağ olsun her yerde var.
Acayip eğlenceli.
<laughs> Her masada varız.
Her masada varız.
<laughs> Yapacaktım duramadım ya.
Tüm masalarda varız çok şükür.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yaptım.
Evet. Ben Ebru'yu bitirdim şimdi.
<laughs> Ay Ebru'dayım ben de ya.
E, gene çok güzeldi.
Çok iyi.
Gene gene çok güzel.
Çok iyi.
Ebru'nunki uzun.
Yeni, evet yeni. Bu, bu
Bayağı uzun.
Şey, şey de güzel ya.
yeni de değil mi? Evet.
Varoşluğunu da gösteriyor, ilgisini de gösteriyor, kötüsünü de gösteriyor.
Her şeyin ya. Bir de böyle şey böyle makale makale anlatıyor ya, efsane. Takip edin ya Şokopop'a buradan selamlar. Çok iyi, çok başarılı bir kanal.
Ne yaptık biz? Şokopop'un reklamını mı?
Ne bu?
<laughs>
Şokopop reklamı mı?
Evet, yok mu Şokopop'un Instagram'a bunu clickbait olarak koyması?
<laughs>
Evet.
Özge'ye selamlar.
Aa.
Şey yapayım mı? Şokopop'a İban atayım mı?
Etiketle Şokopop'u.
Reklam yaptım.
Ha?
<laughs> Ne bu?
Abi onlar Cen gibi.
yüz
E,
<laughs>
takipçili, yüz aboneli Özge Oğuz benim <laughs> reklamımı yapmış diye bize para mı verecek? <laughs>
on üçü de çıkmış ama. <laughs> on üç abonemiz kim?
Niye?
Çıkan abonelerimizi istiyoruz.
Özge Oğuz Beauty'de. Doğru.
kim onlar? Çıksın bu hemen buraya gelsin.
Hakikaten çıksın ortaya. Kim bunlar ya?
Ayıp ya.
Bu arada ama hiç öyle demiyor.
Kıskançlar.
Özge Oğuz Beauty'nin e, kırk bin küsür takipçisi var.
Tabii, organik.
Instagram'da varız.
Bu masada da varız.
Bu masada da varız.
<laughs> Peki, bu haftadaki konumuz, bu hafta neler yaptık?
Saçlarımız nasıl bu kadar hızlı ve gür uzadı?
<laughs> Şimdi biz bu e, geçtiğimiz süreçte neler yaptığımızda, evet saçlarımızdan mı başlayalım yine ya? İkimiz de gidip saçlarımıza kaynak yaptırdık, görüyorsunuz arkadaşlar.
Yakında çok sağlıklı saçlarımızla. <laughs>
Ben birazcık koyulaştım. Ee, Kübra Hanım da birazcık koyulaştı.
Ben ayrı koyulaştık biraz.
Evet ve uzadı saçlarımız. Görüyorsunuz saçlarımıza neler yapmamalıyız dedikten sonra gidip kaynak. <laughs>
Aslında saçlarımıza kaynak da yapmamalıyız demiştik.
Evet.
Ama şimdi kendimi Yapma şunu kendine be, yapma şunu kendine.
Ama dayanamıyorlardı.
Niye böyle?
<laughs> Bilmiyorum ya, duramıyorum kaynaksız.
Bu hafta yoğun bir haftaydı.
Yok, ben yapamam.
Yapamam. Ben hayır.
<laughs> Yoğun bir haftaydı Kübra Hanım. Neler yaptınız bu hafta?
Bana Bergen çarptı bu hafta ya.
Evet.
Hala Bergen'in
Gerçek anlamda çok iyiydi.
tılsımları üzerimde.
Başarılıydı ama.
Çok.
Film çok başarılıydı. Ya biraz kopukluk vardı. Ben hep bunu söylüyorum biliyorsun.
Evet.
Ya kopukluk da şundan kaynaklı. Herhalde oraları çekememişler falan gibi bir şey olmuş.
Ya izin alamadılar ya bir şey olmuş, çok atlıyor.
Evet, ondan kaynaklı.
Yani buraya nasıl geldiler falan diyoruz.
Birazcık atlı, atlayarak gidiyor. Evet, evet. Ama onun dışında bence ağladınız mı?
Hı? <laughs> Bilmiyor musun? <laughs> Bilmiyormuş gibi davranıyor şu an.
Bir geldi yanıma gözleri böyle. Dırı. Patates koyacaktım gözlerine.
Beşe kadar uyumadım.
<laughs> Evet, gerçekten. Ben Müslüm'den sonra öyle olmuştum. Bergen'e o kadar evet ağladım, ağlamadım değil. Ama o kadar da kendi içimi dökmedim. Ben niye kendimi harap ettim ben <laughs> anlamadım.
Ben Müslüm'e de ağladım. Ya ben herhalde biriktirip biriktirip tüm sıkıntılarımı sinema salonunda <laughs> atıyorum.
Kendini parçalaya parçalaya. <laughs> Resmen ağlamış Dilberay gibi. Ona da gittim ben de.
Ya of.
<laughs>
<laughs> Ben bir yılın acısını Bergen'de çıkardım.
Ben herhalde tüm biyografik biyografik filmlere gittim.
Filmler. Evet.
Evet, Türkçe konuşmayı unuttum ya.
Dilberay'a gidemedim hala.
Dilberay güzeldi ya. Ama tabii ki hangisi daha kıyaslı başarılıydı dersek Bergen deriz yani.
Bergen'dir ya.
Bir kere Farah'ın bu kadar benzemesi ve bu kadar yani gerçek anlamda dönem filmi Farah'a yakışıyor ya.
Çok iyiydi ve bence önceki hayatında Bergen'miş.
Ha, olabilir.
Bu kadar iyi oynayamaz.
Sürekli şey çıkıyor ya karşımıza. İşte o doğmuş, o ölmüş, o doğmuş, o ölmüş. Gördün mü? Dört gün, ön, dört gün önce e, Bergen ölmüş. Farah da onu canlandıran karakter olarak dört gün sonra doğmuş. Aynı tarih.
Aa!
Evet, Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz.
seksen dokuz.
Evet.
Evet.
O aradaki dört günde reenkarne süresi galiba.
Evet.
Tabii, onunla ona geçme süresi.
Bir gitmesi var, işte meleklerin bir sorgulama süresi falan var yani.
Anca. Tabii. <laughs> Mantıklı.
<laughs> Yeni ruh üfleniyor falan orada falan.
Hemen Farah olmuş.
<laughs>
Hadi bakalım. Yeni bir bakış açısı.
Linç gelir mi burada?
<laughs>
<laughs> Buradan bir linç yer miyiz ya?
Yeriz ya. Boş ver, yesek de bir şey olmaz.
Bir on üç kişi daha gider en fazla, ne olacak?
Reklamın iyisi kötüsü olmaz, ne yapalım?
<laughs> Böyle böyle sıfıra.
<laughs> Biz artalım derken bu nedir ya? Bir YouTube'a girdik. Artalım derken azaldık diyor. <laughs>
Hemen iki tane tülbent, bir şehadet getirip <laughs> videoya öyle devam edelim mi?
Hemen burayı da keseceğiz.
Dün kandildi. Kandiliniz mübarek olsun. Oradan ben. <laughs>
<laughs> Artık nereden yerse.
Tüm yolları deniyorum.
Şey yapalım. Şey yapalım diyoruz.
<laughs>
Ramazan özel sohbetler. <laughs>
Tabii yapacağız.
Tabii.
Özge Hatipoğlu'yla <laughs> Ramazan
Özge Hanım, Kübra Hanım. <laughs>
Ne oldu?
Özel.
Nihat Hatipoğlu beni kızı olarak mı aldı? Ne oldu? <laughs> Nasıl Hatipoğlu oldum ben?
Ramazan'da içilmeyecek şeyler,
Çok güzel.
Evet.
Yapılmayacak e, güzellik
yapılmayacak şeyler listesi.
Mesela Küb- Kübra Hanım'dan
sırları.
Yapılmayacak güzel. Makyaj yapmayın.
Kübra Hanım'dan bir şey
Gelmiyorlar ya bazen.
Neyse sus artık.
isteyelim. Ramazan'da ne yapılmaz?
Efendim?
Ramazan'da ne yapılmaz efendim?
İçilmez.
Yalan söylenmez.
Yalan söylenmez.
Ee,
İmanın şartları.
oruç tutmak.
Ben <laughs> Tamam, buralara girmeyelim ya lütfen ama buraları sil- tamam silin buraları, silin.
Hacca gitmek. Zina yapmamak. <laughs> Kestik.
E, Mustafa Uslu'nun ilk kez bir film yapmaması bu arada.
Kestik.
Yani Müslüm'ü, Ayla'yı, Türk İş Aşkımızda.
Aa, Ayla da çok başarılıydı ya.
Ha evet, Ayla da çok başarılıydı.
Ben Ayla'da da çok ağladım.
Evet. Ben de ağladım Ayla'da.
Ay ben niye ağlıyorum filmlerde?
Ay ben niye ağlıyorum?
<laughs>
Mesela şey yazıyor yani dijital sanat
Duygusal bir ponçiyimdir.
Niye böyle?
dijital sanatlardan bir film varsa mendilinizi yanınızda getirin hani
<clears throat> Evet.
Evet.
gibi bir işte Naim, Müslüm, Ayla,
Mantıklı ama gerçekten. <clears throat> Naim'i de çok beğenmiştim.
Şey de çok iyiydi ya. Aras Bulut'un oynadığı neydi?
Hı. Ay dur.
Yedinci Koğuş.
Yedinci Koğuş.
Yedinci Tur.
Ben ona tek başıma gittim.
Ben onu Netflix'te izledim.
Arkamda oturan biri e, şöyle koluma dokunup bana selpak uzatmıştı.
Netflix.
Yani öyle içimi döke döke ağlamıştım ya.
Vay be. İşte size diyorum ya, Dilberay gibi ağlıyor böyle böyle. <laughs> Bergen'de de ay başımıza gelenler ne geldi bugün.
<laughs> Vay başımıza.
<laughs> Bergen'e neler oldu.
O zaman bir sosyal mesaj verelim buradan.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Yaşatır.
Bence bunu koyalım.
Ben Latif Doğan gibi alkışlıyorum şu an, fark ettim.
Gerçekten yaşatır yani. Ben hala yani adamın o kadar az yatmasına üzülüyorum.
yedi ayda.
yedi ay ya. Neyse.
Neyse daha fazlasını yapmayalım.
Neyse daha fazlasını yapmayalım. Evet tamam.
Evet Özge Hanım.
Güzel. Evet.
Biz bu hafta Özge Hanım'a gelinlik baktık.
Dırı.
Hatta kendime de baktım.
<laughs>
<laughs> Ben gelinlik giydim. Ay size fotoğrafımı göstereyim birazdan.
Evet. Evet.
Olay. Burada göstermeyeyim de birazdan.
Tarlatanlı mı tarlatansız mı?
Bayağı tarlatanın babası.
Baya baya baya.
sekiz kat vardı yani.
Prensesin babası böyle prenses.
<laughs>
Nasıl bir gelinlik istersiniz Kübra Hanım? Balık istiyordu.
Ben asla böyle bir şey hayal etmiyordum bu arada.
Evet. <laughs> Gelinlik hayal etmiyordu.
Hatta gelinlik <laughs> hayal etmiyordum.
<laughs> Bir anda, bir anda biz böyle ısrar kıyamet giy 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 giy.
Evet ya.
Oradaki kadınlar da ısrar etti bir de. Diyor ki ay lütfen ama yoruldunuz ben giyeyim ya. Ben yok.
Ben yok.
<laughs> Sonra gitti giydi. İnanamadık.
Gelinliğim hazır. Sıra damatta.
Sıra damatta.
<laughs>
Evet inşallah buradan
Olmuşsundur beyazlar içinde.
alta yorum yapsınlar, seçelim arasında. <laughs>
Kriterlerimi açıklıyorum. Damat olmasın.
Ne oldu bu ya? Bir anda hakikaten Seda Sayan'a döndü.
Ne oldu? Ama bir şey söyleyeceğim. Gelinlik giyince insan böyle çeyiz falan bakmaya başladım ben. Niye böyle?
Evet ya, ben çeyiz al- almaya başladım. Bana diyor ki aa bunlar ne kadar güzelmiş.
At kanka bakayım linklerine falan diyorum ben.
Karaca'dan mı? Madame Coco'dan mı?
Karaca falan bayağı büyük.
Aa Karaca falan değil ama yok yani.
Bir tane marka vardı.
Nasıl?
Çok güzel sabah baktığımız.
Evet ya, Grass Brands. The Grass Brands diye bir marka var.
Ha of.
Yani Pip Studio falan bayağı başarılı. Çeyiz alacakları buradan duyurulur. Tabii ki bir tabak yedi yüz lira falan ama yani hani e, biraz pahalı. Ben de böyle giriyorum giriyorum çıkıyorum. Değer mi değmez mi değer mi?
Değmez çünkü kırılır.
<laughs> Değmez çünkü kırılır deyip geri çıkıyorum falan. <laughs> Yapıyorum böyle şeyler. Bunlar kırılacak, süs değil bunlar. Yapma yapma, tut kendini.
<laughs> Benim tutumlu olma aşamalarım, <laughs> tutumlu olmaya çalışma aşamalarım diyelim.
Karadayı'nın kızıyımdır. <laughs>
Evet, değil mi gerçekten? Çünkü babam, çünkü babasının kızı.
Çünkü o benim babam. <laughs>
<laughs> Ama evet yani hani kendimi tutuyorum. Ee, bu arada gelinlik bir insana bu kadar mı yakışır? Değil mi Kübra Hanım? Bu kadar yakıştı.
Aa, ha benden mi bahsediyoruz?
Evet. Aa.
Çok yakıştı.
Aa!
Harika oldum.
Kendinden bahsediyor hali yok.
Ama çok güzel oldu. Ya bense birazdan Özge'nin gelinlikli hallerini göstermeyeyim.
Evet ya. Hayır, bunu bir vlog yapacağız. Hayır. Hayır.
Onlara ya, buraya değil.
Ha, onlara gösterelim tamam. Okan'la şeye gösterelim, Uygar'a.
Evet, size gösterelim.
O olur. Olur. Damadın görmesi uğursuzluk getirir diye ben kendi gelinliğimi şey yapamam şu anda, açamam.
Bu arada gelinlik taçla güzelmiş. Biliyor muydunuz?
Evet, taç takınca nereden bilsinler?
İnşallah Allah nasip ederse de yakın zamanda.
<laughs>
<laughs>
İnşallah ya Rabbel Alemin.
Yani gelinlikle tacı ben takmazsam
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama sana çok yakışır.
tabii tabii.
<laughs>
Çok. Eminim kız arkadaşlarınıza çok yakışır.
Evet.
Ay amin.
Ama taç çok güzel bir şeymiş ya.
Evet ya. Takınca böyle bir prenses gibi hissediyorsun değil mi?
Bambaşka bir şey oluyor. Ay ben evlenince merak ettim.
Kadın dedi ki oradaki kadına, siz bunu takıp geziyorsunuzdur. Kadın dedi ki arada takıyorum. <laughs>
Ben dedim burada çalışsam sürekli böyle gezerim dedim. Ben de yapıyorum arada dedim. <laughs> Bu arada gelinlik piyasası uçmuş arkadaşlar ya.
Çok iyi. Uçmuş arkadaşlar. Yani Nişantaşı'ndaydık biz bu hafta. Ee, sanırım yarın da Fatih'te olacağım. Ben birçok yere bakmak istiyorum gelinlik almadan önce.
Evet.
Çünkü ben her zaman böyleyimdir. Düğün yerleri için bile bin tane yer baktım biliyorsunuz. Kına yerim için de aynı şekilde kına yerimi de tuttum. Onun için ayrı bir vlog çekelim.
Çekeceğiz mi?
<laughs> Ayrı bir video çekelim.
Yoksa ben hemen patlatayım mı?
Hayır.
Şeyi tuttular.
Ha, ha, spoiler verme, verme.
Bipleyin ya, anlasınlar. Dudak okuyana bir şey hediye edelim falan.
Geçenki bu arada fiyatlarda net bir şekilde Özge Hanım'ın dudakları okunuyor zaten.
Çok mantıklı değil mi?
Evet yani
<laughs>
Ne yapalım, biz
net net net.
Hani
bipledik.
Hayır, bana ondan sonra mesaj attı bir sürü insan, biliyor musunuz?
<laughs> Anlayanın zekası.
Ya bir şey soracağım da diye. Fuat Paşa'da düğün ne kadar? <laughs> Sonra işte şey yazmışlar. Sait Halim Paşa'da ne kadardı Özge Hanım ya acaba falan diye. Bir sürü mesaj geldi böyle.
Sait Halim Paşa'dan sponsorluk bekliyoruz.
ama bir evlilik danışmanı olarak sizin de
Tabii. Ben dedim ki gelin.
Sait Halim Paşa'dan sponsorluk bekliyorum ben.
<laughs> Ben <clears throat>
Gelinliğim hazır.
bir şey yapalım mı?
ben dedim ki gelin.
Sen geçen Fuat Paşa.
Alkış mı? Alkış mı yapalım, ne yapalım?
Fuat Paşa öyle yaptık ya geçen.
Ha.
Ha evet.
Sait Paşa.
Sa- Sait Halim Paşa.
Kimse beni takmadı. Ben hiç kimse
Sait Halim Paşa ya benimki.
Fuat Paşa değil onunki, farklı.
Fuat Paşa başka birinin. Paşa ama.
Atkı var benim Seyit Ali Paşa'da.
Okey.
Söyleyeyim ya, dudağımı okusunlar.
Her neyse tamam, şimdi gelinlik bakmaya gittik Kübra, Nişantaşı'na gittik.
Evet.
Sonra Bakırköy'e bakacağız. Sonra Fatih'e bakacağız.
Evet.
Sonra Kadıköy'e bakacağız. Sonra karar vereceğiz. İnşallah. Sonra özel dikim. <laughs> O kadar baktıktan sonra hiçbirini almayıp özel dikim yaptıracağım.
Hiçbirini almayıp özel dikim.
Şimdi fiyatlar da uçmuş durumda yani. Hani bir Nişantaşı şeyi yapalım mı? Onun fiyatını veririz, bir şey olmaz. Skalası şu şekilde arkadaşlar. Dolar ve euro bazında genel olarak. Ee, ve işte atıyorum sekiz bin beş yüz dolar.
Kur sabitlemiyor bu arada.
Kur sabitlemiyorlar.
Kapora verirsen, tamamını ödersen okey. Kaporasını bırakırsan kuru sabitlemiyor.
Kur sabitlemiyor. Ee, o yüzden de yarısını alıyor. Yarısı da eğer ki kur artarsa dolar üzerinden veriyorsun.
Ya bu arada uyguna da var.
Herhalde.
Yani uygun dediğimiz de çok uygun da değil de.
Yani var. Uygun dediğimiz de uygun değil ki. Yani yirmiye otuza var. yirmi otuz binden bahsediyoruz.
Benim giydiğim gelinlik yüz yirmi beş bin liraydı.
Evet. Üzerinde yüz yirmi beş bin taşıyordu.
Büyük bir sessizlik hakim şu anda.
<laughs>
Bir dakikalık saygı duruşu gelinliklere.
Benim bir denediğimde yüz yirmi beş bin liraydı.
Evet.
Evet.
İyi ki.
İlki böyle upuzun bir kuyruk böyle ama ne fotoğraflar. Dönemiyorsun. Dönemiyorsun. Yani dedim ki ya ben bunu oynayamam.
Evet bu arada sadece giyiyorsun.
Yoksa alacaktım, oynayamam.
Bir kare var ama haberin olsun.
<laughs> Ne?
Sırttan geniş açı bir, bir tane kare var.
Bir tane değil mi? Bir tane için yüz yirmi beş bin verilmez dedim ben de.
Kiralanır belki.
Olabilir, evet.
Kiralamıyorlar ya.
Kirala ama o tarz Swarovski taşı falan var üzerinde ya, onları kiralamıyorlar. Yani böyle biraz daha şeyleri kiralıyorlar. O da kiralı da evet.
Yarısından fazlasını alıyor kirada da.
Çünkü şey diyor hani taş dökülür, bir şey olur. Kıyamıyorlar yani. Onları zaten kiraya vermiyorlar. Zaten kadın diyor ki Türklere diyor hani Türkler çok fazla e, bu tarz diyor alışverişler <laughs> yapmadığı için <laughs> biz diyor Türklere diyor en azından daha az fiyat çekiyoruz. Bu daha az fiyatlarıymış bu arada. Şeyhler falan gidip işte e, alışveriş yapıyor. Şeyhler beşinci gelinine <laughs> beşinci gelinine yalnız beşinci karısına falan alıyorlar.
Karısına. Karısına.
<laughs> Evet evet. Yani Nişantaşı tayfası için bahsediyorum bu arada ben bunu.
Fatih de öyledir artık muhtemelen. Onu da yarın göreceğiz.
Fatih de çok pahalanmıştır evet. <clears throat> Ama yani hani çoğu gelinlikçi önce Fatih'ten çıkma, sonra Nişantaşı, sonra işte Ali Fuat, sonra Bakırköy. Bu şekilde bu şekilde Ali Fuat'ta çok var. Ali Fuat'ta gideceğim.
Aa.
Çok var. Sen hiç Ali Fuat'a gittin mi?
Yandık biz.
Ben seni bir gün götüreyim.
Ne zaman?
Ne zaman istersin?
Hadi kalk gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Kapatın biz gidiyoruz.
<laughs> Ali Fuat Başgil'de de çok güzel abiyeciler vardır. Bayrampaşa'dan bahsediyorum bu arada, gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Gelinlikçiler vardır. Ve ee, gerçek anlamda çok ilgililermiş. Öyle söylediler. Belki gideriz biz de.
Gidelim.
Evet. Şimdi e, Kübra'nın da benim de arkadaşım aslında. Tuğba da yakın arkadaşımız. O da benim benden bir ay önce evleniyor. Evet.
Bir ay var aralarında.
Bir ay var aramızda. O yüzden biz üçümüz birlikte gidip gelinlik baktık.
İki yakın arkadaşım evleniyor.
Sen ne zaman?
Ben? Gelinliğim var. İşte.
Hazır. Hazır anlat.
Düğün yerim belli.
Ama çok
Nerede
Bu cuma.
çok daha iyi bu arada.
yapacağım?
Birincisinde ya ilk kim evleniyor bu arada?
İlk Tuğba evleniyor.
Diğer arkadaşımız.
İlk Tuğba evleniyor. Tuğba'da bir hemen bir nedimelik, e, hemen bir provası yapılır.
Evet. Sonra ikinci ben. Evet tabii. Neyi yapalım, neyi yapmayalım provası da yapılır yakın olduğu için.
Ya bu arada yakın bir zamanda bir e, evlilik planlarsam benim için müthiş rahatlık olur yani.
Evet ya.
Onlardan dolayı her şeyi çok iyi biliyorum çünkü.
Çok çok iyi oldu yani.
Piyasa, fiyatlar.
Nereden nereye gidilir, ne alınır?
Tabii tabii. Fiyatları biliyorum.
Ben kendimi
Kına yerleri, düğün yerleri, sözü biliyorum.
Söz bile biliyorsun be.
Bir de şey yani çeyizlik bile hazır.
Cheese'i bile seçti.
Taliplerimizi bekliyoruz.
Efendim?
Taliplerimizi bekliyoruz.
Çay içmeye çağırıyorum ben.
Ha.
<laughs>
Elektrik alamıyorum.
Açılıyor, açılıyor.
<laughs>
Şimdi stüdyomuza.
<laughs> Açılıyor.
Şurayı açsanıza biri gelsin orada.
<laughs> Ne bu Sinan Çetin'le film gibi olur mu?
Elektrik alamıyorum.
Aa, aa.
Alsam.
<laughs>
Ay yo.
Çok pahalı ama.
Efendim?
Yani çok pahalı.
Evet ya.
Evet, şu ara zam da geldi ya. Ay çok çirkin bir espri.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Neyse.
Biple bence, asıl bunu biple ya.
<laughs>
Yani ben Ukrayna-Rusya savaşına dem vurup e, buradan no war.
Sen niye böyle giriyorsun sürekli?
Aa, girme artık. No politika.
<laughs> Bu niye böyle yapıyor?
Yapma be adam, yapma.
Videonun yarısı çöp olacak. Kesmekten. <laughs>
Elini heriflere vurur mu?
Putin vurmasa da Özge Hanım içeri alırlar yani bize de. Tamam biz kurgu yaptık ki.
Ya, benim YouTube kanalıma neler paylaşılıyor. <laughs>
Arkadaşlar sonumuz kodes bak. Hiç iyi olmayacak böyle.
Kodes.
Biz devam edelim gene cool cool <laughs> anlatmayı.
Kodes'e girdik.
Evet sonra
Hades gibi. Sonra ne yaptık Kübra Hanım? Tüm gün Nişantaşı'nda gezdik yani.
tüm gün tam bir gününüzü alıyor bu arada. Bir saat yani bir yer bir saatinizden fazlasını alıyor.
Bir yer. Biz öyle ayarlamıştık. Bir buçuk iki saatimizi alıyor. Bir yere de gidemedik. Son kalan bir yerimizde oldu hatta yani.
Evet, acıkmıştık yine.
O yüzden giderken e, gerçek anlamda karnınız tok olsun.
<laughs> Çok acıkıyorsunuz.
<laughs> Çok acıkırsınız, çok acıkmıştık. Ve o gelinlikler çok ağır, taşımak çok zor.
Ay evet, kırk beş kilo gelinlikler ya.
Evet, yani dın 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 yürüyemiyorsun.
Neden? Mesela onunla hiç oturmayı denemedik.
Ben oynayamıyorum. <laughs> Onunla oturulmaz ki.
Oynanır bir ihtimal.
Şöyle oynanır.
Gerçekten yeni gelinin oynadığı gibi diyorlar ya, onun neden olduğunu anladık biz.
Evet, açık yani. Balık gelinlikte de oturamıyorsun zaten. <laughs> Evet, gelinliklerin hiçbirinde oturamıyorsun.
Balıkta da oturamıyorsun.
After kıyafeti baktın mı?
<laughs> After kıyafette baktık. Efsane. Carmen Aksu. Carmen.
Carmen, seni seviyoruz. <laughs>
Carmen bu arada Kübra'nın çok yakın arkadaşı. Ee, ben de çok severim kendisini gerçekten.
Evet.
Çok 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 selam söylüyoruz.
Çok değerli bir modacı. Şu an Amerika'da ama kendi yeri duruyor burada, devam ediyor.
Çok evet değerli bir modacı.
Onun yerine gittik.
Evet, oraya gittik. After'ımız inşallah oradan olacak.
Evet.
Evet. Ee, efsane Carmen dikimi bir after giymek istiyorum.
Hatta benim bir düğün kıyafetim de oradan olacak.
Evet, oradan olacak büyük ihtimalle.
Ya sen de giyeceğim ya Tuğba'da.
Ya da Tuğba'da. Aynen. Ve gerçek anlamda çok iyi.
Aynı anda konuştuk.
Ne?
Aynı anda Tuğba.
Evet, aynı anda şeyi söyledik.
Biri
Seninki benden de. <laughs> O neydi?
<laughs> O değil be, o değil, o değil.
Onu hangisinde yapıyor?
<laughs> O değil.
<laughs> Onu hangisinde yapıyorduk?
Çok yanlış.
Kedide.
Yok tavukta.
Onu anlatmayacaksın değil mi?
Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım.
Saçmalama.
Bugün, <laughs> bugün değil, dün Kübra Hanım yeni bir şey öğrendi.
Ya hayır. Öyle dersen of ay yapma ne olur.
Şimdi şeyi biliyor musunuz arkadaşlar?
Onları anlat.
Tamam, size anlatayım.
Kameradan sonra.
Tamam, anlatıyorum ben size.
Kes onu ama kapat, çok komik. <laughs>
<laughs> Şimdi dedi ki, yani tavukların da dişisi erkeği var dedi, tamam mı?
Kesin keserim bu arada. Kesin keserim.
Ben dedim ki nasıl yani? Tavuklar dişi. Nasıl yani? Tüm tavuklar dişi olamaz dedi.
Dedim ki tavuğun dişi erkeği horoz olur. Ne alaka dedi. Şaka mı yapıyorsun?
Çok cinsiyetçi bir yaklaşım. <laughs> Hiç sevmiyorum.
<laughs> Diyor ki başka var mı peki böyle bilmediğimiz hayvan dişisi ve erkeği isimlendirerek koyduğumuz?
Biliyor musunuz?
Kedi kedidir, dişisi de kedidir, erkeği de kedi.
Bunu herkes biliyor mu?
Bunu tabii ki herkes biliyor.
Ee, şey koysana, horoz koy. Horoz şey diyor, bana ne abi ya? <laughs>
<laughs> Horoz benle alaka.
Ben ne alaka abi?
Asıl horozun ne alaka olduğu bir yer vardı ama neyse.
<laughs> Oldu o zaman. <laughs>
<laughs> Bir gün bir evde horozla aynı evde kalmak zorunda kaldım da. <laughs> Nasıl? Buraya nasıl geldik? Ya nasıl oldu biliyor musunuz?
Konu buraya nasıl geldi?
<laughs> Gülmekten anlatamadılar.
Ay.
Şimdi anlatacağım size. Şimdi benim bir halam e, bizim orada Sivas'ta, bizim bizim memlekette <laughs> bir e, Sivas'ın bir köyünde yaşıyor. E, babam da onlardan horoz istemiş. Eniştem de horozu kesmeden veriyor. Bagaja koyuyoruz horozu. <laughs> O yüz ifadesine. Bagaja koyuyoruz. Ayağını bağlayıp veriyor. Hani yiyeceğiz, kesip yiyeceğiz. Diyorum ki enişte bak bu horozu kes. Zaten ben böyle poşetin içinde bu horozu tutamam. <laughs> Yani horoz canlı oynuyor. <laughs> Ondan sonra erkek olan horoz.
Erkek. Erkek horoz.
Evet, buradan bilmeyenler <laughs> öğrensin.
Bilmeyenler varsa öğrensin bunları lütfen.
Tavuk dişi, erkek horoz.
Erkek horoz.
Evet, bak bu kadar basit. Ben de aldık biz bunu, gittik abimle birlikte. Dedim ki abi dedim ya dedim sabah babama vereceğiz ki babam da kesecek. Dedim ki kes ver, yok dedi taze olduğunu anlasın, kesmeden vereyim de dedi. Oralarda işte demek ki öyle. <laughs> Oralarda öyle. Orada doğmamış. <laughs> Ondan. Ama hayır, köy hayatını bilmiyorum en azından, öyle diyelim. Çünkü köyde yaşamadım. Ee, sonrasında işte getirdik biz bunu eve. Dedim ki bu dedim üşür. Bagajda bırakmayalım, yazık günah dedim yani. Ertesi gün ölmeyecekmişçesine.
Ölür bu diyormuş.
Ölür mü?
<laughs> Halbuki yarın yiyecek.
Çok soğuk hava, çok soğuktu hava.
Bu arada net ölürdü, havasızlıktan ölürdü bagajda.
Evet yani yazık bagajda. Dedim ki aşağıya falan koyalım yani, sığınak tarzı bir yer var.
Yarın da ölecek.
Oraya da koyamayız dedik. Orada çok soğuktu. Aldık eve getirdik biz de. Şimdi bir mutfak düşünün, böyle bir L koltuk. L koltukta abimle birlikte oturuyoruz. Şurada bir horoz var. <laughs> Hikayeye bak. Horoz sürekli hopluyor, kalkıyor, zıplıyor falan. Neyse yürüyemez. Önüne marul falan koyuyorum ya. <laughs> Ben bir de beslemişim yazık. Bir şeyler veriyorum, yiyor falan böyle. Sabah bir uyandım. Her yer horoz pisliği. Dedim şaka mı bu? İnsanlık etmiştim, iyilik yapmıştım <laughs> diye. Bana bunu nasıl yaparsın?
Bu
Saatlerce onu temizlemek zorunda kaldım ya. Of.
çok kötü oldu.
Sonra babama götürüp verdim böyle poşetin içine. Babam çat diye kesti. <laughs> Dedim ki tüm gece beslemiştim ben o horozu.
Dünden kesse miydiniz? <laughs>
Bir duygusal bağ var arada.
İsim bile koymuştum. Bili biliydi. <laughs>
Ay.
Bili bili. Bakıyor muydu bari? Bili bili deyince.
Yo, bakmıyordu. <laughs>
Daha bir günde çok bağ kurulmamış.
Sabah da ötmeye başladı zaten, <laughs> Allah kahretmesin. Her yere de pislemiş. Bir de ötüyor.
Horozlu değil mi?
Evet. Erkenden ötüyor ya hani horozlar.
Erken öten horozu
Horozun başını keserler. Yok öyle değil.
öyle değil mi?
<laughs> Nasıl?
Yok, o
Erken.
Hiç alakam yok.
atasözü bende yok.
Sizde yok mu?
Yok mu?
Yok, hiç yok.
Erken öten horozu keserler. Neyse, bunu bilen
Demişler, mal canın yorganıdır.
varsa altına bir yazsın da doğrusunu öğrenelim bari.
Biz de öğrenelim.
<laughs>
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Ya tavuğun, tüm
Evet yani.
Yazın arkadaşlar.
tavukların dişi olduğunu bilmeyen varsa benim gibi onlar da yazabilir mi?
Kendini yalnız hissetmesi.
Kendimi çok yalnız hissediyorum.
<laughs>
Hashtag Kübra Görgün yalnız değildir.
<laughs> Duyar kasarmışız.
Twitter'da trend topic falan oluyormuş. <laughs>
Yalnız değildir. <laughs>
Bu konuyu da bu arada işte Döndü abla falan var. Onlarla birlikte yapıyoruz. Döndü abla diyor ki Kübra'm sizi bir köye götürmem lazım. <laughs> Böyle olmayacak diyor.
Ama evet ya. Beni evet bir de köye götürün.
Tek tek anlatacağım. Bak bu inek, bak bu dana, bak bu tosun. <laughs>
Dana da ineğin çocuğu.
Evet. Tebrik ederim. Dün öğrendim.
Bunu da dün öğrendim.
<laughs> Gerçek anlamda, gerçek anlamda tarım ve hayvancılıkta bir numara. <laughs>
Şeyma Subaşı'nın su böreğini yeni keşfetmesi gibi değil mi?
Ziraat okusan bu kadar olurdu be kızım.
<laughs>
<laughs> Tam anlamıyla öyle. Dedim ki Türk olamazsın.
Şey, water pie.
Ratter pie aynen. <laughs> Niye böyleler?
Neyse, biz bu hafta başka neler yaptık Kübra Hanım?
Bu hafta kar.
Kar vardı ya. Biz merkezi kapatmak zorunda kaldık.
Dört gün yok.
Üç gün.
İki gün kapalıydı.
İki gün net kapattık. Bir gün erken kapattık. Bir de pazar denk geldi zaten.
Bir de pazara denk geldi. Neredeyse dört gün.
Neredeyse dört gün bomboş.
Ve şu an yine kar yağıyor. İnanabiliyor musunuz?
Asla yaz gelmiyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? <laughs> Ne düşünüyorsun Uygar bu konuda?
Ben mi?
Ben?
Yani işte küresel sermaye, ne
<laughs>
<laughs>
bileyim,
Dur dur.
Barajlar doldu.
<laughs>
barajlar olmuyor, evet.
<laughs> Falan.
Doğayı katlediyoruz. Benden olumlu bir şey çıkması çok şey değil.
No yo, bunlar iyi.
Ak- aktivist geliyor birazdan burada.
Neyse bu, bunlar güzel. Neyse bunlar güzel. Kanalı kapattıracak bize ya.
Dünyayı yok ediyoruz.
Evet hakikaten yok ediyoruz ya.
RTÜK kanalı. <laughs> RTÜK ya. <laughs> Niye televizyondayız sanki?
YouTube'a ilk e, RTÜK'ün cezasını YouTube'da biz yiyebiliriz.
Cezası. <laughs> Bu söylemlerden dolayı.
Olur mu? RTÜK karışmıyor değil mi YouTube'a?
Yok, yok.
Yok. O televizyon.
Belirli bir seviyede. Çok popüler olanlara işte karışıyormuş gibi yapıyor.
Biz az önce o seviyeyi açtık zaten.
Ama kanuni bir durum yok burada.
Hmm, anladım.
Ama mesela biz az önceki konuları burada konuşsak.
Hı hı. Ee, karışamaz bu arada.
Tamam artık yeter.
Evet ama
<laughs> Bu saatten sonra karışır.
karışır. Evet.
<laughs>
Devletimiz var olsun. <laughs>
Seni seviyoruz RTÜK. <laughs> RTÜK duyarı. <laughs> Evet, kar bitmiyor.
Her neyse. Evet. Bugünkü konumuz da bu kadar. Ben bile sıkıldım ya.
Konu var mı ya?
Konu yok ki.
Bunu, bu insan
Bizi niye konusuz kameranın önüne attınız?
Ge- geçen geçen kar yağdığında bayağı sıcaktı. Fark ettiniz mi? Dışarı çıktınız mı? Kartopu oynadınız mı?
İçeri girmedik.
oynadık ya. Hatta araba falan ittik.
Beni burada kara gömdünüz. Burada.
Yok yok, ondan sonraki karda.
Ha, yeni kar.
He he, yeni karda.
Yeni kar.
Yine dışarıdaydık.
<laughs>
Çok önemli bir işimiz vardı. Kartan bastırdın.
Ay evet ya. <laughs> Ne yaptık biliyor musunuz? Dedik ki yani her şey durmuş. Ya, hiçbir şey yok havada.
Hayat durman ha ilk evet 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 o esnadayım.
Hayır, ilk başta havada hiçbir şey yok. Dedik ki akşam ne yapsak ya dedik. Çıksak da dedik. Hani birlikteydik evde. Okey oynayalım <laughs> diye tutturduk. Bu karda, kışta, kıyamette kapıya çıktığımız andan itibaren bir tipi, bir kar, bir kıyamet.
Bu arada Özge'nin arabasını çıkartmıyoruz.
Göz gözü görmüyor.
Hava bir anda bastıracak falan diyorlar.
Evet.
Turun, turuncu alarm.
Korktuk. Yaz lastikleri diye.
Taksi geldi, bindik.
Taksiye bindik.
E, taksiden de anons geçiyorlar. Ya herkes yolcusunu bıraksın ve herkes durağa gelsin.
<laughs> Gelin oturalım. Hani çay içelim. Bu, bu havada çalışılmaz diyorlar.
Biz de diyoruz ki adama bizim gitmemiz lazım.
Gitmemiz lazım. Çok önemli.
Acil, önemli bir işimiz var.
İş yüz bir.
Neyse bir şekilde evet e, yola çıktık ama hakikaten göz gözü görmüyor.
Kafede yüz bir oynayacaklar.
Yani inanılmaz kötü bir
Tam bir saatte karayollarından, yani Gazi Osman Paşa'dan Sütlüce'ye gittik.
Sütlüce'ye gittik. Belki bir saati de geçmiştir.
Tam bir saat.
Bu arada bir arkadaşımız aradı yolda.
Evet.
Evet kanka ya yüz bir oynayacağız hadi gel falan diyorum.
Adam şöyle. <laughs>
<laughs> Ay gerçekten önemli işiniz bu muydu?
Ge- Gece bire kadar çalıştım ben. Gene aynı şekilde işte Erenköy'deydik, dönemiyoruz.
Aa.
Bir dolmuş aldı, yirmi kişi içeri girdik, devam ettik.
Of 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 of.
Falan filan bir ton mesele oldu. E, Gece malzemeleri bıraktıktan sonra arkadaş şey dedi. Abi dedi dışarı çıkalım mı? Kartopu oynayalım. Ben hayatımda oynamadım bu arada. Ee, evet evet ben bayağı sıkıcı bir adamım çünkü.
Neden?
Aktivist.
Dedim ki gel dedim ya gidelim oynayalım.
<laughs>
Bir çıktım dışarı. Abi sıcacık. Hava sıcacık.
Evet, hava kötü değildi ki.
Şok oldum. Yani
Aa, yo, bizim o taraflar soğuktu.
Biz çok
Biz çok
biz
üşüdük ya.
üşüdük.
tepsilerle, e, poşetlerle indik aşağıya.
Ama ah,
Kaydınız mı?
Sen ne diyorsun?
ya tepsiyle poşetle kaymak kadar güzel bir şey yok herhalde ya.
Nereden kayacağız?
Nereden
E, ben
Yokuş aşağı.
kayacağım?
Fulya'daydım.
Hayır öyle.
Şimdi tavuklara dişisi olur, horozlar erkek olur.
<laughs> Yemin ederim sarışın değil.
Hayır ama nereden kayacağız derken burada yokuş yok.
<laughs>
Evet. Ben Fulya, ben, ben
Go Park'ın oradan kayalım istersen Eyüp Sultan'a kadar. <laughs> Oradan ver.
Mantıklı, mantıklı. Bir tane yokuş var ya, ben giriyorum arabayla üç beş saat böyle yürümeye gitmeye çalışıyorum.
Ben eve giderim öyle.
O yokuş, o Go Park.
Tamam işte o da Go Park'a çıkıyor.
Oradan aşağıya ver gitsin bir tane şey lastik falan bulabilirsek daha da eğlenceli olabilir tabii ki bu.
Tamam ben nereden kayacağımı buldum.
Fulya'daydım ben. Mecidiyeköy yokuşlarından kayıyordum.
Ben de kaymak istiyordum.
Bize şey demişlerdi.
Bunda kayalım.
Tutarsa kayar.
Dönüşte Shell'e gidin, poğaça, börek bir şeyler alın hani gece başka hiçbir şey yiyemeyeceğiz, midemiz kazındı diye. Ee, orada bir tepe vardı. Mecidiyeköy Fairmont'tan Fulya'ya inen bir yokuş var böyle.
Aa evet, ben o tepeyi biliyorum.
Evet. Biz o tepeye çıkıp
Şeyden bahsediyorum, Ortaklar Caddesi'nden böyle aşağıya benim eski yolum. Orayı tabii ki biliyorum.
e, oradan sürekli
<clears throat> Mecidiyeköy'de çalışırken gittiğim yol.
çok kaydık.
Oradan da ne güzel kayılır ya.
Ama durmamız lazımdı bizim.
Böyle bir yokuş.
So- son dakika fark ettim.
<laughs> Canım istedi.
E,
<laughs> Canınız kaymak çekti.
<laughs> Ya canım kaymak çekti.
Konu nasıl oraya geldi sahnede?
<laughs> Afyon kaymağı.
İstanbul'da böyle kayabileceğimiz bir yerler var mı?
Erzincan'dır.
Kar yağmadan da.
Hayır, kaymağı nasıl geldi?
Yok.
Kaymak çekti canımız.
Yemin ederim ya, nasıl sen?
Okan sen yine oradan bir şey yaptın bak.
<laughs> Sen nasıl yapıyorsun bunu?
<laughs> Bunu nasıl başarıyorsun?
<laughs>
Kaymak demediniz mi?
Tamam, canımız kaymak çekti.
Of.
Senden farklı kaymaklara gittim.
Afyon kaymağı dedin çünkü.
En son söyledim, dalga geçiyordum.
En sonkini ben baz aldım.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, Özge Oğuz'un YouTube kanalından hoşçakalın.
Dur dur böyle kapatma. Böyle kapatma.
Böyle kapatalım.
Bir, bir, bir tık bir şey yap. Çok boş yaptık çünkü.
Çok boş yaptık ya.
Güzeldi bu arada.
otuz dakika.
Zaten boş yapalım diye bizi aldınız buraya.
Keyifliydi.
Konu da vermediniz.
Bir tık
Aldınız karşınıza, konuşturuyor bunlar bizi
Ne konuşuyoruz belli
Bizde
ya.
değil.
çok iyi oldu ama benim açımdan çok iyi değil.
Niye böyle? Niye bizi konusuz kameranın önüne atıyor bunlar?
Bağırma.
Ben başka kişilerle çalışmak istiyorum.
Bağır. Bağırma.
<laughs> Yönetim istifa, yönetim istifa.
İstifa. Yönetim.
Bize bir konu bulun lütfen.
Kapat kamerayı, gidelim hadi.
Görüşürüz yani.
Öpüyoruz sizlere.
Sıkılmazsanız <laughs> izlersiniz.
Ben bile sıkıldım şu an, uyuyorum.
Vallahi ben de ya. Hadi gel uyuyalım.
Uykum gelir.
Yuhu.
<laughs>